Nihayet.
Bu ne be? Anam anam anam. Ayaz değil jilet vallahi jilet.
Gel.
Çayı koydunuz mu?
Ne koyması? Kaynaya kaynaya katran oldu. Nerede kaldın oğlum sen? İki adım yola gittin.
Olur mu abi? Uzak orası bayağı ya.
Bu arabayla gitmezse yürüyemiyor artık.
<laughs> Doğru vallahi. <laughs> Helaya bile neredeyse arabayla gidecek artık.
Tamam lan. Koyun hadi çayları.
Salih koyuver şu çayları.
Tamam.
Alo. Evet. Nereye gidecektin abla? Ablacığım soruyoruz tabii. Sen nereye gideceğini söyle. Ha, tamam. Bilmiyorum, bir bakayım araba var mı? Ha, size de iyi günler. Salih sana iş çıktı.
Ama sıra Cafer'deydi.
Fena mı lan? Yenisin diye sana kıyak yapıyoruz işte. Hem bu adam kahvaltıyı bırakıp da işe mişe gitmez. Gider misin abi?
Gitmem.
Gördün mü bak? Hadi aslanım. Manolya 18. Hadi.
İyi bakalım öyleyse. Çayı bitirmeyin ha.
Hiç bitirir miyiz? Sen gel, çay hazır. Hadi koçum.
Hadi koçum hadi. <laughs>
Abi kek bu herif ya. Tam kek.
Nasıl şutladım ama? Manolya'ya git gel 2,5 milyon be. Kim gider ki? Gitsin inek.
Çok uğraşıyorsunuz bu çocukla çok. Yazık değil mi be oğlum?
Bırak baba ya. İtin ayağın taştan mı sakınıyorsun?
O da böyle saf olmasın abi. Ne yapalım yani?
Taksici evladım. Şunları yükleyiver arabaya.
Tamam abla.
Abla ne tarafaydı?
Hah, şuraya gideceğim. Kızımın evine.
Demek o kadar öteberiye yüklendin ha. <laughs>
Ah be abim.
Sonra da 200 metre mi gitti kadın? <laughs>
Kolonya da ikram etseydin oğlum ablana. <laughs>
Niye taşıyorsun sen de kardeşim? Niye alıyorsun? Kısa mesafe ise diyeceksin ki dur bakalım. Yürüyüver bir zahmet diyeceksin ya. Sen hakikaten var ya. Hakikaten kekmişsin arkadaş. <laughs>
Kolay gelsin.
O çanta ne öyle?
Hangi çanta?
Arabanın arka koltuğundaki çanta.
Allah Allah.
Birisi mi unuttu acaba?
Dur alayım da bakalım bir.
Otur otur sen, ben alırım. <laughs> Ulan bomba olsa sen patlatırsın alimallah.
Çok ağır da değil. Bir açalım bakalım.
Açmayalım. Bize ne canım?
Oğlum merak ettik be. Hem içinde adres falan vardır, kim bilir.
Aç aç. Öğrenelim.
Sen etrafa bak Cafer.
Ayıptır arkadaşlar. Yapmayalım ya.
Ya sus 2 dakika be. Ulan. Ulan. Bu ne bu be? Ha? Ha. Aykut'muş.
Ne oluyor? Bu ne lan? Nereden buldunuz lan bunları?
Bunu polise teslim edeyim ben.
Ne?
Polise mi?
Evet. Ya ne yapacaktık?
Salih, iyice bir düşünseydik.
Düşünecek ne var ki? Ya arkadaşlar, esnafız biz. Yani ayıp değil mi? Böyle bir şeyin aklımızdan bile geçmemesi lazım.
Halt etmişsin sen.
Oğlum düşünsene. Adam çantasını unutuyor, dönüp de geri gelmiyor bile. Zengin hergelinin birinin işte. Kim bilir bu kaçta kaçıdır adamın servetinin.
Aykut haklı.
Evet. Ulan hayat sigortası bu be. Böleriz dörde. Sen sağ ben selamet.
Bence 5'e bölelim. İkisi Salih'in, kalanı da bizim. Ona daha çok vermemiz lazım.
Her neyse canım işte.
Şşt, kaldırın lan şunu.
Taksi lazımdı da.
Taksi yok ablacığım şimdi. Sayın var, kapalıyız.
Aa, dışarıda duruyor arabalarınız. Hem taksi durağında ne sayımıymış bu?
Ablacığım boya var, badana var. Var işte abla, kapalıyız. Hadi ablacığım hadi. Hadi.
Allah Allah.
Ya vallahi yakışmıyor. Ben polise gideyim arkadaşlar.
Salih, sen meselenin ciddiyetini anlamadın galiba. Böyle bir para için babasını kesen çok adam vardır.
Çanta bende Salih. Bir delilik yaparsan yanarsın.
Siz...
Kes be! Ulan amma uğraştık bu herifle be.
Bana bak, git evine zıbar. Bu çantayı da unut. Ötersen gereğini yaparız. Parayı istersen gel al. Ama çeneni sıkı tut.
Git izle şunu. Polise gider şimdi bu aptal. Cepten ararsın. Hadi.
Düşünme artık. Sen doğrusunu yapmışsın.
Ama polise gitmeliydim. Ödleklik ettim.
Adamın dışarıda beklediğini söylüyorsun Salih. Yangına körükle gitmenin alemi yok ki. Bekle biraz. Hele sabah olsun bakarız.
Haklısın.
Nereye?
Acıdım şuna ya. Gidip bir konuşacağım.
Salih dikkat et.
Donacaksın burada. Yani benim peşime seni mi taktılar şimdi?
Yok ya, ben...
Tabii, buradan geçiyordun değil mi? Hadi gel de çay içelim. Bekleyeceksen de evde bekle.
Bu yaptığınıza inanamıyorum.
Hatice.
Hayır Salih. Orada 4 tane adamsınız. Alın terine ne oldu? Ha? Emeğe, dürüstlüğe ne oldu ha?
Ama yenge bak.
Bir çantadan çıkan parayla zengin olacaksınız öyle mi? Sonra ne olacak? Ne olacak sonra?
Ama...
Benim çocuğum Çocuğum oyuncak istediğinde gittiğim sokağı değiştiriyorum ben. Kocamın her çorabını 3 kere yamamadan atmıyorum çöpe. Mercimeğin ucuzunu, ekmeğin kırıntısını topluyorum. Ama kimsenin hakkına göz dikmiyorum. Salih, çayını içip gitsin. İstemiyorum.
Aykut, bu işte bir çiğlik görmüyor musun sen de?
Ben...
Bence kalkıp polise gidelim. Anlatalım her şeyi. Ne dersin?
Gidelim be. Ulan karnı tok sırtı pek olup başım önde dolaşacağım ha. Arpa ekmeğini yer aslan gibi gezerim be. Kalk Salih. Gidelim.
Bu anlattığınız duraktan az önce bir ihbar aldık.
Ne ihbarı?
İki taksici öldürülmüş.
Ha? Öldürülmüş mü? Aman Allah'ım.
Ekip şu anda orada. Ama sizin anlattıklarınızla işin rengi değişti tabii.
İzninizle.
Daha geçen gün buradan bindim taksiye ben ya.
Yani işte iki kişi öldürmüş. Ya basmışlar ya. Memleketin çivisi çıkmış abi. Vallahi.
Taksi duraklarını bile şey yapıyorsa.
Kazanıyor mu ne var bizim? Mehmet vardı dayı orada. Onlar da yapıyorlardı taksicilik. Doğru düzgün para kazanıyor. Abi hiçbirinin can güvenliği yok ki.
Yok abi yok. Gırtlağını kesip bırakıyorlar ya.
Abi neler neler oluyor. Okumuyor musun gazeteleri? O kadar işte ağaç haberleri seyret işte.
Geçen gün vardı bir tanesinde bıçağı dayamışlar.
Abi yazık vallahi yazık. Tabii abi yani sen hangisiyle gidip mücadele? Polise de yazık abi. Ona da yazık. Ona ne yapacaksın?
Aman yarabbim.
Dur.
Nedir?
Ne oldu? Ne oldu Geri.
Cafer!
Bir şey yapalım ya.
Sakin olun, geçin şöyle. Geri durun. Hadi kardeşim hadi ya.
Abi ne bileyim ya, Vallahi ya.
Hadi.
Siz onların arkadaşı mısınız?
Evet, bu durakta çalışıyoruz.
Gık bile diyememişler. Profesyonel işi.
Nasıl olmuş?
Görgü tanıklarına göre batakhane işleten bir adam gelmiş. Sonra bir çantayla çıktığını görmüşler.
Salih, kolay gelsin.
Sağ ol.
Temizlik mi?
Evet. Arabayı temizlemek, kan temizlemekten daha kolay. O ne?
Kızına.
Kızıma mı?
O gece ben de burada olabilirdim. Ben, Salih, yani sana, yengeye, oyuncak alamayan kızına borçluyum hayatımı. Bu onun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.